Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, video show'a introlarınız nasıl ilk başa e, ilk başa koyulur ona göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce arkadaşlar video show'u indireceksiniz, böyle bir şeyi. İndirdikten sonra ona tıklayacaksınız. Sonra video düzenleme diyeceksiniz. Buradan e, ilk intronuzu seçeceksiniz. Sonra e, intronuzu seçtikten sonra arkadaşlar e, bu Mobizen diye bir şey çıkacak. İşte ona tıklayacaksınız. İşte video, istediğiniz bir videoyu seçeceksiniz. Benim böyle seçtiğim gibi arkadaşlar. Mesela bir tane video bulalım. Video, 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 video. Dur, Download'de ne var? Ha. Ha, buradan mesela bir tane video var, onu seçtik. Başla diyeceksiniz. Burada intronuz çıkıyor zaten. Bu Meli Oyunda yaptığım, Meli Oyunda Gaming'e yaptığım intro. Sonra yine videonuz burada. Bu da Orhan arkadaşıma yaptığım intro. İşte böyle diğer videonuzda böyle oluyor. Sonra sağ üstte aktarma tuşuna basacaksınız. Sonra burada üstte galeri kaydediyor. Ona basacaksınız. Buradan E H D modu seçeceksiniz. Sonra buraya geleceksiniz. Hiç geriye gelmeden. Geldikten sonra arkadaşlar burada üstte video şey çıkacak. Dışa aktarılıyor falan diyor. Hemen bekleyelim arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, sonra üstteki şey yüzde yüz olunca ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Sonra e, yeniden galeriye gideceksiniz. Yani galeride e, video show diyor. E, video show. Sonra ona tıklayacaksınız. Videonuz geliyor buraya zaten. Ben kısa olsun diye biraz daha kısa bir tane video yaptım. Böyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar böyle videonuz olmuş e, oluyor. Sonra da olduktan sonra şurada üstte aktarma tuşu var. Ona basacaksınız. Sonra en altta YouTube var. Ona basacaksınız. YouTube diyeceksiniz mesela. Sonra buradan işte la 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 falan filan. Sonra sağ üstte yükle diyeceksiniz. Bilmiş olduğunuz gibi. Böyle arkadaşlar e, oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Dediğim gibi oyun videolar gelmeyecek. Hoşçakalın. Bay bay.